Açe eyaleti açıklarında büyük bir deprem meydana geldi. İlk anda 8,9 olarak açıklanan depremin büyüklüğü 8,7'ye çekildi. Depremin ardından tsunami uyarısı yapıldı. Tsunami uyarısı Hint Okyanusu'nun tamamını kapsıyor ve aslında geniş bir alandan söz ediyoruz. Depremin merkezi Açe eyaletinin başkenti Banda'dan 570 kilometre uzaklıkta. Deprem Singapur, Tayland ve Güney Hindistan'da hissedildi. 26 Aralık 2004'te Endonezya'da hatırlayacaksınız 9,1 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiş ve o depremde 230 bin kişi hayatını kaybetmişti. Ölenlerin çok büyük bir çoğunluğu Açe'de hayatını kaybetmişti. Şimdi yansıtıyoruz. Bu depremin etkileri Singapur, Tayland, Güney Hindistan'da da hissedildi o sarsıntı. Tsunami alarmı tüm Hint Okyanusu'nu kaplıyor. Endonezya, Pasifik Ateş Çemberi olarak tabir edilen ve sık sık deprem, tsunami ve yanardağ patlamalarının olduğu bir bölge böyle tanımlanıyor. Az önce de ifade etmiştik. 26 Aralık 2004'te çok şiddetli 9.1 büyüklüğünde bir deprem yaşanmıştı ve 230 bin kişi hayatını kaybetmişti. Açe bölgesinde ise en son 2012'de 7.3 büyüklüğünde bir deprem olmuştu. Şimdi Türk Hava Yolları'nın Jakarta bürosu müdürü, görevlisi Ercan Uzman'a soracağız. O noktada ne kadar hissedildi? Bu bağlantıda öğrenelim hemen. Ercan Uzman efendim merhabalar ve geçmiş olsun diyelim. Siz hissettiniz mi depremi?
Teşekkürler.
Neler yaşanıyor şu anda? Sizin takip edebildiğiniz kadarıyla kamuoyuna bir bilgilendirme söz konusu mu?
Yani Jakarta'da deprem Banda Açe'de oldu ve Jakarta'da hissedilmedi.
Evet.
Açıkçası biz de arkadaşlardan öğrendik. Burada herhangi bir kötü bir durum söz konusu değil Jakarta'da ama şu anda internetten bakıyoruz biz de. Banda Açe'de 8.9 şiddetinde ve galiba durum çok iyi değil.
Aslında 570 kilometre açığında olduğu ifade ediliyor. Ama siz Jakarta'da hissetmediğinizi söylüyorsunuz.
Evet. Yok, hayır, hayır.
Oradan herhangi bir haber var mı bir şekilde sizin rastladığınız televizyonda ya da internet?
Yok. Maalesef şu anda depremden dolayı Açe'de yaşayan birkaç arkadaşımı aradım ama depremden dolayı herhalde telekomünikasyon hatları da çöktü.
Yok.
Ulaşamıyoruz.
Evet, tabii ilk etapta iletişim ne yazık ki telekomünikasyon ağları etkileniyor. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Biz ara ara sizden bilgileri almak için başvurabiliriz size. Açe'deki durum belki orada da netleşir. Endonezya'nın başkenti Jakarta'dan sizden bilgileri rica edebiliriz. Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için. İlk olarak 8.9 büyüklüğünde olduğu açıklanmıştı depremin. Sonra revize edildi bu rakam, 8.7 büyüklüğünde dendi.
Açe'nin başkentinin açıklarında ve 570 kilometre açığında olduğu ifade ediliyor depremin. Tüm Hint Okyanusu için uyarı var. Tsunami uyarısı var. O görüntüleri hatırlayacaksınız. Biz de arşivden ekranlarınıza taşıyoruz tsunami'nin yarattığı o tahribatı. Hatırlayacaksınız 2004 yılından 230 bin kişi hayatını kaybetmişti. O depremde tüm dünya o noktaya yardım elini uzatmıştı. Sonrasında da 26 Aralık 2004'te meydana gelmişti deprem.